Ben miyim İbiş? Ha efendim.
İbiş'in ceketi yok, İbiş o. İbiş, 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 İbiş.
Efendim. E, efendim oldu mu?
İbiş.
E, ha efendim.
Öyle öyle doğru, güzel gitti. Tamam. Al bir daha baştan. Bir daha girelim mi hocam baştan?
Zaten başındayız Salih abi, daha geriye gidemeyiz yani. Tam başı burası.
Yani girişten mi alalım hocam?
Giriş derken kapı önü mü? Ben hiç anlamıyorum konuyu. Tamamen uzaklaştım yani. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Arkadaşım.
Beni arkadaş benim. Teşekkür ederim.
Siz İbiş'siniz. Beyefendi bir doğaçlama oynayacak bize.
Öyle uygun.
Siz de duruma eşlik edin.
Ben çıkayım mı? Ha, ha dur. Ha.
Tolgacığım yani tamamen İbiş.
Tolgacığım yok. Artık İbiş'im. Ben rolüme büründüm. Tamam.
Ha, İbiş literatürüne uygun olarak yapacağız. Geç sen yerine Tolga.
Breh breh breh. Hadi bakalım. Ben çok merak ediyorum çıkacak şeyi.
İbiş, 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 İbiş.
Hocam çok saçma oluyor. Yani smokin üstünde takke böyle
Arkadaşım
Aa,
etilerde bir apartman
montajda koyarız.
pardon bunu şey yaptım, kafamda kaldı.
görevlisi gibi durum.
Siz zaten saçmasınız. Buyurun.
Bana mı yoksa ekip olarak mı?
Komple her şey saçma.
Ha.
Sağa sola gidelim. Bir daha kesmeyin.
Sağa sola öyle saçma. Ha. Tamam. Hazırız.
Buyurun beyefendi. Son şeyi çok uzatmayın. Buyurun.
Evet efendim, evet. İbiş, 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 İbiş.
Yine uzattı ama. Efendim?
İbiş, ben şehre iniyorum yavrum. Evi sana teslim ediyorum, tamam mı?
Bilmiyorum, ben teksti bilmediğim için. Tamam mı hocam? E, tamam mıdır? Yani edebilir mi?
Tamam arkadaşım.
Tamam.
Ya
Tamam. Çok, çok mu agresif oldum? Tamam.
ben beyefendiyim, evin beyine böyle mi konuşulur?
Ben bilmiyorum ki beyefendi.
Sen uşaksın.
Uşak mıyım?
Sen uşaksın tabii. İbiş.
Hocam ben hep uşakları ben oynuyorum ama çok e, sıkılıyorum. Yani genceciyim.
Peki arkadaşım oynamayın. Başka birini alayım salondan.
Heh, bak oldu mu işte?
Ha.
Tolga yaparsın.
E, belki de bir, biraz çalışırsak çıkabilir yani.
Yaparsın Tolga, yaparsın.
E, yapar. İbiş, e, ibiş.
Peki de, peki, peki de.
Evet, İbiş gelmiş beyefendi, ortadasınız.
Gelmiş. Evet. Evet.
İbiş yavrum.
İbiş'in kızınızla bir ilişkisi var.
Ne diyorsunuz?
Duymuşsunuz. Buyurun.
Aa güzel. Bak şimdi olay heyecanlanmaya başladı.
İbiş yavrum, ben şehre iniyorum.
Evet.
Eve gelen giden olursa kızım üst katta uyuyor, sen mukayyet ol.
E, tam olarak hangi odada yatıyor? Böyle bir soru saçma mı oldu? Çok mu belli ettim ben?
Arkadaşım sapık mısınız? Kızla düzeyli bir ilişkiniz var. Birbirinizi seviyorsunuz.
Ha öyle mi? Ben pardon özür diliyorum. Ben hani o olay polisiye bir yere gidiyor diye düşündüm. Pardon, tamam.
Beyefendi, siz de kızınızla olan ilişkisini biraz duymuşsunuz etraftan.
Tamam. Ha o zaman ben tedirginim.
Evet, o kadar da kıza yani kızım yukarıda falan böyle durumlara girmeyin. Biraz şüphelenmişsiniz. Tekrar gelin buyurun.
Kız, kızım kim bilir ne?
üç, iki, bir.
Ne zaman a, duymuşum ben? Nereden öğrenmişim ben bunu?
Geçen hafta.
Ben ne bileyim, piyanist söylemiş.
Kim söylemiş?
Piyanist.
Piyanist mi?
Ben bunun zaten bu, bu tarz olaylarla ilişkisi olduğunu hep seziyorum.
Ha.
Arkadaşım Göya söylemiş. Buyurun.
Ha göya. Gö anladım.
Ben o piyano dersine başladığından beri şüphelenmiştim zaten.
Beyefendi, piyanistle bir ilişkisi yok. İbiş'le ilişkisi var. Piyanist de size söylemiş durumu.
Ha.
Tamam, tamam.
üç, iki, bir, kayıt.
Gelmişim.
İbiş, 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 ibiş.
Efendim.
Ben şehre iniyorum.
İyi. Çok mu kısa oldu? Ee, ya ne kim bilir neler var.
Peki, peki efendim.
Peki efendim.
Heh.
Heh.
Beni arayan soran olursa ben şehirdeyim, haberin ola.
Hı. Arayan soran derken hocam bu çağda telefon falan olmadığı için saçma olmadı mı?
Arkadaşım kapıyı çalıp soran olamaz mı?
Ha, arayan derken başka bir yerde arıyorsa biz bunu bilemeyiz zaten. Yani ben tamamen mantık aradığım için. Evet.
Beyefendi arayan demeyin, sadece soran olursa deyin.
Bey.
İbiş, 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 ibiş.
Efendim.
Faytoncuya tiz haber ver. Faytonları hazırlasın. <laughs>
<laughs> Çok saçma oldu.
Perdenin arkasına arkadaşım.
Ha ben başka muhit olarak anladım.
Beyefendi siz de perdenin arkasına. Siz buyurun gelin. Piyanist arkadaşım siz de bir şey çalın işte. üç, iki, bir kayıt buyurun.
İbiş, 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 ibiş.
İlkinde duymuştum efendim.
Hocam şimdi...
Ama sürekli kesiliyor hocam. Ben tam konsantre oldum. Yani neredeyse bana bakan ibişler beni tanımaz.
Çok merak ettim.
İyi.
Beyefendi ne söyleyeceksiniz buyurun.
Hayır şimdi eski direkler arasında şöyle yapmıştık biz. Hatırladım şimdi. Ee, Arap bacı giriyordu ondan önce. Ben Arap bacıya ibiş nerede diye soruyordum. Sonra o gidip Arap bacı İbiş'i çağırıyordu.
Arkadaşım şu ceketi alın. Önce Arap bacı olarak gelin. Sonra ceketi arkaya atın, ibiş olarak gelin.
Evet.
Buyurun.
Teşekkür ederim hocam.
Yapamayacağım, ne yapayım? Buyurun üç, iki, bir.
Evet. Evet hocam.
Şimdi hocam geçen hafta e, balerin kostümlerini kazara giydiğimizde mahallede büyük sıkıntı yaşadık. Şimdi Arap bacı olarak gelirsem e, yani hakikaten evet.
Arkadaşım o zaman başka birini alayım.
Arap bacıyı gerçekten canlandıracağımı düşünüyorum. E, ne, ters mi giyeceğim? Çok saçma oldu böyle.
Arap bacı.
Arap denince önü siyah anlamında değil ki.
Arkadaşım mikrofonunuz kapanıyor.
Ee, ya bir e,
Hocam siz yapamaz mısınız yani montajda?
Peki bir eşarbı olan var mı prodüksiyon?
Montajda olabilir mi acaba yüzü?
montajda nasıl Arap bacı olayım ya? Ee, e, fesi Evet.
Ama her şey oluyor diyor da o niye olmasın ki?
E,
Montajda olmaz mı hocam?
Olmaz beyefendi montajı.
çok saçma oldu bu ama.
Mikrofonunuz kapanıyor arkadaşım. Öyle tersten giyemezsiniz.
Evet, e, işte buyurun. Arap bacı çok tehlikeli bir şey. Yani
Peki eşarbınız varmış gibi yapın. Biz montajda koyarız. Fesi çıkarın. Sonra fesinizi giyin, hemen arkaya geçin.
çıkın.
İbiş olarak gelin.
Ama
Aynı zamanda bulaşıkları da yıkayayım ister misiniz?
üç, iki, bir.
Çünkü bayağı vakit kalıyor arada.
Tolgacığım geç.
Kayıt buyurun.
İbiş, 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 ibiş. Nerede kaldı bu adam? İbiş, ibiş.
Buyur beyefendi, ibiş yok.
Hah, evet. Bacı, İbiş'i gördün mü?
Bana bacı diyor, ben çok geriliyorum yani. E, ben a- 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 alışamıyorum buna.
Arkadaşım, siz oyuncu olmak için müracaat etmediniz mi?
Tolgacığım acaba Arap bacıların bir girdin ya içeri.
Oyuncu dediğin her şeyi oynar.
Evet bunu söylüyoruz.